Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bobby Dayan'ın söylediklerini duyunca zaten çok üzülmüştü. Bir de ben sizin yüzüğü geri vermek istediğinizi söyleyince evden çıkıp gitti. Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Telefonuna da cevap vermiyor. Of, ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Bak Şakila, bunlar bizi gerçekten endişelendiriyor. Biz Dua'yı canımızdan çok seviyoruz. Hiçbir şeyin ona zarar vermesini istemiyoruz ama Müstecap çok çabuk sinirlenen biri. Son derece aceleci. Senin aşırı sevgin de muhtemelen onu biraz bencil yapmış. Bunlar bizi düşündüren şeyler.
Haklısın Seccat abi. Benim Bobby'm böyle biri işte. Ama bir özelliği bütün eksiklerini unutturur. Sevdiğini candan sever. O çok sevgi doludur.
Üzgünüm Şakila. Ne yazık ki bu bizim ailemizin ortak kararı. Şu anda Dua için daha uygun bir teklif beklemeye karar verdik.
Dua. Dua. Ne oldu?
Müstecap.
Buradasın demek.
Evet Dayan. Bu kadar şaşıracak ne var? Buraya gelemez miyim?
Hayır, sadece Dua burayı çok seviyor. Burada huzur buluyor.
O yüzden buraya geldim. Dedim ki buraya gelirsem belki huzur bulurum.
Dayan. Sen geri dön. Ben de birazdan müstecapla gelirim.
Otursana.
Gerçekten inatçıyım ve çabuk sinirlenirim.
Biliyorum. Ondan kaldım.
Dua, biliyorsun, istediğim bir şeyi alamadığım zaman gerçekten sinirleniyorum. Ama biraz sakinleştikten sonra aklıma ve kalbime soruyorum. Diyorum ki bu gerçekten onsuz yaşayamayacağım bir şey mi? İşte o an kalbimin bana verdiği cevap kesinlikle doğru.
Ve buraya bunu düşünmek için mi geldin? Bensiz yaşayıp yaşayamayacağını.
Evet. Kalbim onsuz yaşayamazsın Bobby diye cevap verdi. Bu cevabı alır almaz birden senin sesini duydum ve hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım ben.
Buna ne denir biliyor musun?
Ne?
Duaların kabul olmuş.
Çok şükür. Çok şükür dualarım kabul oldu. Gidelim mi?
İşte emanetiniz.
Bence yüzük doğada kalsa daha iyi olur. Şu meşhur deyimi duymuşsunuzdur. Anlaştıysa kızla erkek, bize kalır kabul etmek. Siz burada üzülüp dururken onlar akşam yemeği için hazırlık yapıyor.
Allah'ım, sana şükürler olsun. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ah.
İyice düşündün değil mi?
Elbette Dua. Altı ay dedin, ben de tamam dedim. Ne dersen de kabul ederim. Başka birçok şeyi de kabul ederim.
Ben şimdilik sadece nişanı yapalım istedim. Yüksek lisansımı bitirmem gerek.
Hayır Dua, lütfen. Daha fazla gecikmesek olmaz mı? Sadece, sadece evlenelim gitsin.
Lütfen.
Hadi bakalım besmeleyle başlayalım.
Dua kızım, beş yüz seksen gram altın ve beş milyon rupi değerindeki mehire karşılık Müstecap Ahmet'in karısı olmayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Dua kızım, beş yüz seksen gram altın ve beş milyon rupi değerindeki mehire karşılık Müstecap Ahmet'in karısı olmayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Dua kızım, beş yüz seksen gram altın ve beş milyon rupi değerindeki mehire karşılık Müstecap Ahmet'in karısı olmayı kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Dua, çay içer misin?
Hayır, siz için.
Peki.
Nasıl oldu? Hani sen bu teklife hayır demiştin? Durum tersine mi döndü?
Hey, o sadece bizi kandırıyordu. Aklı başında bir kız müstecabın teklifini nasıl reddedebilir? Bu mümkün olabilir mi?
Hadi söyle bize, nasıl bir sihir yaptın? Amerika'dan gelen çocuğu nasıl kaptığını anlat.
Ya tuhaf tuhaf konuşuyorsunuz. Kiminle nerede karşılaşacağımızı, nasıl aşka yakalanacağımızı hiç bilemeyiz. Arka planda her şeyi planlayan kaderdir. Herhangi bir anda neler olacak bilemeyiz.
Çok haklısın. Doğru söylüyorsun. Aa, müstecap.
Müstecap gelsene.
Gel otur.
Ha, gelsene.
Gel. Gel hadi.
Peki.
Geç.
Bana göre bir insan kendi kaderini ancak kendi yazar.
Öyle söyleme Müstecap.
Neden olmasın? Dua, ben sadece inandığımı söylüyorum. Daha doğrusu kendi tecrübemden bahsediyorum. Bana göre hayatta karşımıza çıkan her şey planlarımızın sonucudur. Yani plan yaptığın sürece hayatta ne istiyorsun, ne istemiyorsun, ne seviyorsun, ne sevmiyorsun, ne olması gerekiyor, ne gerekmiyor, kendin karar veriyorsun.
Hmm. Kendinden çok emin. Odaklanmış. Yani bu durumda çok uzun bir başarı listenin olması gerekiyor. Söyler misin? Hayatta neler başardın?
Dua, dua. Başarılarımın listesi aslında epeyce uzun. Ama şu an duadan başka bir şey göremiyorum. Kendisine sorabilirsiniz. Benimle evlenmeye razı olmadı. Gözlerime baka baka hayır dedi. Ama artık dua benim diyebilirim. Öyle değil mi?
<clears throat> Kızlar artık bence gidelim biz. Burada fazlalık görünüyoruz.
Hmm.
Gidelim hadi.
Gidelim mi? Bak gidiyoruz.
Evet gidin.
Uzatma hadi.
Tamam.
Hoşça kal.
Tamam anladık.
Kızlar.
Biri gelecek.
Artık evli olmadığımızı söyleyemezsin.
Evet. Söyleyemem ama...
Ama?
Yani bizim bazı sosyal sınırlarımız var. Ve geleneklerimiz var, değil mi?
Nasıl yani?
Aa, anlayacaksın, anlayacaksın. Şey, sen artık burada Pakistan'da yaşamaya karar verdin. Bizim çevremizle, bizim geleneklerimize göre. O gelenekler nikahımız kıyılsa da düğünümüzün henüz yapılmadığını söylüyor.
E yani?
Yani biz birbirimizden ne kadar uzak durursak o kadar iyi olur. Hepimiz için.
Hepimiz kim?
Sen, ben, ailelerimiz.
Dua, iyi misin?
Hı?
Senin sorunun ne? Sana yaklaşmak için çok çabalıyorum. Benim olmanı istiyorum. Seni hissetmek istiyorum. Sana sahip olmak istiyorum. Karım olmanı istiyorum Dua. Beni çekici bulmuyor musun? Neden aramızdaki mesafeleri azaltmıyorsun Dua?
Lütfen.
Bak, Amerika'daki kızlar benim peşimden ayrılmazlardı ama sen aramızdaki nikaha rağmen uzak duruyorsun benden.
Müstecap, bırak beni, canım yanıyor.
Dua, ben gerçekten üzgünüm. Ben, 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 ben çok üzgünüm Dua. Dua, beni dinle.
Kes şunu.
Dua, lütfen sana yakın olmama izin ver, rica ediyorum.
Lütfen Müstecap. Neden bahsediyorsun sen?
Dua, dinle. Biz artık karı kocayız. Seninle evliyiz ve aramızdaki bağın bir anlamı var.
Dua. Ne o? Bütün arkadaşların gitti mi?
Bilmiyorum, buradaydılar. Geldiğin iyi oldu Dayan. Biz de senden bahsediyorduk. Yani ailemizden ve aramızdaki bağlara saygıdan. Değil mi Müstecap? Yemek yedin mi sen?
Hayır, hadi oturun. Yorgun olmalısınız.
Evet, hem de çok. Doğru dürüst yemek yemedik.
Yiyecek misiniz?
Sen hala uyumadın mı kızım? Çoktan yattın sanıyordum. Mutlu musun söyle.
Evet ama neden çelişki yaşıyorum bilmiyorum. Mutluyum ama içimde bir korku var anne. Sanki doğru bir karar vermemişim gibi geliyor.
Hmm. Yeni ilişkiler böyle olur kızım. İnsanın aklında ve kalbinde böyle düşünceler ortaya çıkar. Ama sonra zamanla o korku yerini huzura bırakır.
O çok farklı. Birbirimize tamamen zıt insanlarız. Ve her geçen gün düşüncelerimizin de çok farklı olduğu hissine kapılıyorum anne.
Anladım. Ama dua farklı olmak kötü bir şey değildir. Yeter ki insanlar birbirlerinin duygularına saygı duysunlar. Birbirlerinin mutluluğuna önem versinler. Güven bana. Müstecap sana çok değer veriyor. Sana defalarca teslim olduğunu gördük kızım.
Haklısın anne. Ama onun davranışları bazen beni çok korkutuyor.
<laughs> Merak etme. Her şey yoluna girecek. Sen de biliyorsun. Bizi tebrik etmek için telefon eden çok sayıda tanıdığımız var. Hepsi de aynı şeyi söylüyor. Şakile ve Müstecap çok iyi diyorlar. İyi bir aile olduğundan bahsediyorlar. Hem <laughs> bazı kadınlar Dua'nın kısmeti ne kadar iyiymiş, çok şanslısınız diyor. Bak kızım, söz konusu uzlaşma olduğunda evli olan her insan bunu yapar. Müstecap da yapacak. Baksana, senin mutluluğun için teslim olmaktan çekinmiyor. Her konuda sana destek olmaktan hiç geri durmuyor hayatım. Yani sen de onu biraz anlamaya çalışmalısın. Göreceksin. Onu anlamayı başardığında sağlam bir iletişim kuracaksınız. O zaman sorun kalmayacak. Her şey yoluna girecek. Anlıyor musun? Biz her zaman yanındayız kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.